Rohan'ın 9. kudretli kralı Miğfer Tokmakel'in hikayesine hoş geldiniz. Bu kahramanlık, trajedi ve karanlıklarla yazılmış bir destanın hikayesidir. Rohan'ın 9. kudretli kralı Miğfer Tokmakel, çağlar boyu kahramanlar yetiştiren Erol Kraliyet Hanedanı'ndan gelir. Büyük büyük babası Kral Goldwyn, Rohan'ın 6. kralı olduğu dönemde 3. Çağ'ın 2691 yılında doğar. Üyesi olduğu Erol Kraliyet Hanedanlığı, 3. Çağ'ın 2510 yılından bu yana Rohan'ı yönetmektedir. Yaşlı Kral Goldwyn uzun ve barışçıl bir saltanatın ardından 80 yaşında ölür ve 55 yaşındaki Veliaht Prens Dior, Rohan'ın 7. kralı olarak onun yerine Miğfer Tokmakel'in büyük babası olan Dior'un saltanatı, Rohan sınırlarındaki topraklarda yaşayan vahşi bir insan ırkı olan Dağınıklılarla yaşanan çatışmalarla ve Kral Goldwyn'ın saltanatının aksine huzurdan uzak geçer. 3. Çağ 2710'da Dunlandlılar Gondor'un Isengard kalesini başarılı bir şekilde ele geçirirler ve sonraki yıllarda burayı üs olarak kullanırlar. Kral Dior tahta geçirildiği 19 yılın ardından 3. Çağ 2718'de 74 yaşında ölür ve 50 yaşındaki oğlu Veliaht Prens Gram, Miğfer'in babası Rohan'ın 8. kralı olarak onun yerini alır. Artık 27 yaşında olan Miğfer, Rohan'ın Veliaht Prensi ve tahtın birinci varisidir. Kral Gram da tıpkı babası gibi Isengard Kalesi'nin doğusundaki ve batısındaki dağların vadilerinde yerleşim yerleri kuran ve Batı Ağıl'daki Rohirrim'e baskı düzenleyen Dunlandlılara karşı savaşır. Dior'un Isengard'a saldırmak veya onu kuşatmak için yeterli gücü yoktur. Rohirrim bu nedenle Dunlandlılardan gelecek daha fazla baskı tehdidine karşı koymak için Batı Ağıl'ın kuzeyinde güçlü bir atlı birliği bulundurmak zorunda kalır. Kral Gram 3. Çağ 2741'de ölür. Veliaht Prens Miğfer 50 yaşında Dunlandlılardan gelen artan tehdit döneminde Rohan'ın 9. kralı olarak tahta geçer. Miğfer'in hüküm sürdüğü dönemde de Isengard'ın güvenli surları ardında Dunlandlılar olan düşmanlık devam eder. Rohirrim'le uzun ve çekişmeli geçmişleri olan Dunland'ın vahşi adamları, eski adı ile Kalenor'un zengin toprakları, Gondorlar tarafından onların yerine Rohirrim'e verildiğinden beri onları kıskanırlar. Miğfer Tokmakel'in krallığı sırasında Freka adında bir Dunlandlı yaşar. Ador Nehri'nin her iki tarafında geniş topraklara sahip olan ve kralına aldırış etmeden toprakların yakınında kendine bir kale yapan bu zengin, güçlü ve kibirli adam 5. Rohan kralı Freawain soyundan geldiğini iddia eder. Miğfer Tokmakel, Freka ve onun halkına pek güvenmez. Ancak yine de Freka'yı konseylerine kabul eder. Freka çağrıldığı bir konseyde Rohan'ın başkenti Edoras'a adamlarını da alarak gider. Konseyde öfkeyle karşılanacak bir talepte bulunur. Oğlu Wulf'un Tokmakel'in kızı ile evlenmesini teklif eder. Tokmakel'in onunla yaptığı alaycı konuşmalara verdiği küstahça cevaplar sonrasında Tartışma dışarı taşınır ve giderek büyür. Kral Tokmakel yumruğuyla ona öyle güçlü bir darbe indirir ki Freka sersemleyerek yere düşer ve kısa bir süre sonra da ölür. Tokmakel adını bu olayla birlikte alır. Freka'nın oğlu ve adamları o an için sayıca onlardan fazla olan Rohanlar karşısında çaresizlik ve öfkeyle Edoras'ı terk ederler. Ancak yıllar sonra aynı toprakları güçlenerek geri döneceklerdir. 4 yıl sonra 2758'de babasının ölümünün intikamını almak isteyen zeki ve acımasız Dunland Lord'u Wulf, Rohan'da baş gösteren sıkıntıları da fırsat bilerek onlara saldıracaktır. Rohan'da büyük sıkıntılar yaşanırken Gondor'dan hiçbir yardım gönderilemez. Çünkü zaten Gondor'un tüm kıyılarına savaş vardır ve Umbar korsanlarının 3 filosu tarafından saldırıya uğramışlardır. Haradrim'den bazıları da Gondor için sürekli bir tehdit olan bu korsanların arasındadır. Bu sırada Rohan'ın doğudan tekrar işgal edilmesini fırsat bilen Dunlandlılar, Isen Nehri'ni geçip Isengard'dan aşağı doğru inerler. Korsanlardan bazıları kuzeye yelken açarak Lefnui ve Isen nehirleri arasına inerler ve burada Wulf'un Dunland ordusuna katılarak onları güçlendirirler. Böylesi güçlü bir ordu karşısında direnemeyen Rohirrim yenilir ve toprakları işgal edilir. Hayatta kalanlar vadi içlerine doğru kaçarken Miğfer Tokmakel, Isen geçitlerinde onlarla savaşmaya devam eder ancak büyük bir yenilgiye uğrar. Boru şehre daha sonra Miğfer Dibi olarak adlandırılacak kaleye doğru çekilir ve buradan uzun süren kuşatmaya katılır. Kral Miğfer ve halkı Gondor tarafından 2. çağda inşa edilen bu kadim ve güçlü kalede cesurca bir son direniş yapmaya zorlanır. Bu esnada Wulf Edoras'ı alır, altın konağı ele geçirip kendisini kral ilan eder. Orada Miğfer'in oğlu Halet kapıları savunurken ölen son kişi olur. Rohan, Eriador ve Dunland topraklarında aylar süren uzun kış boyunca Miğfer Tokmakel kaleyi elinde tutar. Ancak hem kendi halkı hem de düşmanları üzerinde keder, soğuk ve kıtlık hüküm sürer. Rohirrim'in yiyecekleri azalır ve insanlar açlıktan ölmeye başlar. Tokmakel'in hayatta kalan tek oğlu Hama, babasının emirlerine karşı gelerek yiyecek bulmak için bir grupla kaleden ayrılır. Ancak bir kar fırtınasında kaybolurlar ve bir daha onlardan haber alınamaz. Oğullarının kaybı, halkının yaşadığı kıtlık ve uzun süren dondurucu kışla beraber Kral Tokmakel öfkeli ve acımasız bir karaktere bürünür. Rohirrim'in toprakları işgal edilirken tek başına beyazlar içinde Dunland saflarına sokulur ve ileri atılmadan önce büyük savaş borusunu üfler. Kar trolleri gibi düşmanlarını güçlü ve çıplak elleriyle katleder. Üzerinde hiçbir silah taşımaz. Çünkü silah kullanmazsa ona hiçbir silahlının zarar veremeyeceğine inanılır. O da bir inançla yaşar. Miğfer, keder ve kıtlık yüzünden zayıflar. Yine de borusu her duyulduğunda Dunlandlılar korkuyla dolar. Öyle ki sesi duyan bu vahşi adamlar onu öldürmek için bir araya gelmek yerine kaçmayı seçerler. Sadece vadinin derinliklerinde yankılanan borusunun sesini duyup kaçarak uzaklaşan düşmanları onun elinden ve ölümden kurtulurlar. Acıktığında ve yiyeceği olmadığında insan yediğine, keder ve açlığın Tokmakel'i daha da vahşi hale getirdiğine bile inanılır. Yine bir gece borusunun çaldığı duyulur. Fakat kimse onu görmez. Sabah parlayan güneşin altında, Boru şehrin bulunduğu vadiyi koruyan dış duvarların üzerinde tek başına hareketsiz bir biçimde duran beyaz bir figür görülür. Orada bedeni donmuş ve karla kaplanmış halde Miğfer Tokmakel'i bulurlar. Dimdik ayakta, gözleri açık ve savaşmaya hazır. Rohirrim ve Dunland'lılar arasında Miğfer Tokmakel'in ruhunun Rohan'da dolaştığına ve Boru şehri koruduğuna dair bir inanç doğar. Bu olaylardan sonra o zamana kadar Sutburg olarak anılan yerin adı Hornburg yani Boru şehir olur. Boru şehrin bulunduğu ve olaylara tanıklık eden bu derin vadi sistemi de çocukları ve halkı için cesurca savaşan kralları Miğfer Tokmakel'in anısına Miğfer Dibi adını alır. Uzun kış sona erer. Miğfer Tokmakel'in ardından yeğeni Fheralaf, Rohan'ın 10. kralı olarak tahta geçer. O Rohan'ın Dunland'lardan temizlenmesinde başrol oynayan önemli bir karakterdir. Diğer yandan Miğfer Tokmakel ve oğullarının ölümlerinden sonra birinci soyu temsil eden kimse kalmaz ve krallık Fheralaf'ı ile ikinci soya geçmiş olur. Onun soyu 260 yıl sonra Theoden'in ölümüne kadar devam edecektir. Fheralaf, Edoras'ı gelir alır ve Dunland'lara karşı cesurca bir saldırı düzenler. Gondor'un yardımıyla sonunda vahşi adamları hem Isen hem de Adorn nehrinin ötesine sürer ve tüm Rohan'ı özgürleştirir. O zamandan sonra Rohan toprakları çok büyük bir tehlikeyle ve düşmanla karşılaşmaz. Ancak Rohirrim öyle yıpranmıştır ki uzun yıllar boyunca 14. Rohan Kralı Folkwine zamanına kadar eski güçlerini geri kazanamazlar. Fheralaf yalnızca topraklarını geri almakla kalmaz, aynı zamanda 3. Çağ'ın 2759 yılında Isengard'ı Dunland'lardan tamamen temizler. Fheralaf'ın taç giyme töreninde elinde hediyelerle Rohan'a bir misafir gelir. Saruman. Rohirrim'in cesaretinden övgüyle bahseder. Fheralaf'a dostluğunu ve desteğini sunar. Kuzey sınırlarında bir müttefik olacağını memnuniyetle karşılayan Fheralaf, Gondor vekili Beren'le anlaşarak Saruman'ın Orthanc'e yerleşmesini sağlar. Şimdiye kadar hiçbir düşmanın bu kuleyi ele geçirmediğini ve buraya zarar veremediğini düşünsek de bu belki çok da düşünülmeden alınmış ciddi bir karardır. Çünkü Rohirrim'in onu uzun yıllar boyunca Rohan'ın dostu ve müttefiki olarak görse de Saruman kendi planlarını hayata geçirmek için sabırla bekleyecek ve beklerken de gizlice kendi karanlık tarafını destekçilerini toplayacaktır. Miğfer Tokmakel'e dönecek olursak, cansız bedeni Boru şehirden alınarak Edoras'ın dışındaki 9. höyüğe getirilir ve buraya gömülür. Mezarının üzerinde Simbilmine bitkisi yetişir. Bu bitki Tıpkı Miğfer Tokmakel'in cansız bedeninin üzerine yağan kar taneleri gibi beyaz renkte çiçek açar. 3. Çağda Rohan'daki mezarların üzerinde büyüyen bitkiler olarak bilinen bu bitkinin çiçekleri öylesine güzeldir ki bir Vala'nın büyüyen şeylere, onu yetiştirenlere ve yetiştiği yere göz kulak olduğuna inanılır. Burada sözü edilen Vala şüphesiz cücelerin yaratıcısı olan Aule'nin karısı Yavanna'dır. İşte Rohan'ın efsanevi kralının yaşamı Orta Dünya tarihine böyle bir iz bırakır. Daha fazla Orta Dünya karakteri ve hikayesi için diğer videolarımıza göz atabilir, Orta Dünya hayranıysanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.